Bugünkü videomuz Minecraft videosu olacak ve şu televizyonun sesini kısıyorum, şöyle kapatayım. Televizyonu tamam oldu. Tamam. Şimdi videomuza geçelim. Videomuzda Minecraft'taki evimizi tamamlayacağız.
İnternet kapatma.
Şimdi tamam. Şimdi biz Minecraft'taki evi tamamladıktan sonra da tabi dakika yetişebilirse 10 dakika yetişebilirse 3 katlı denizli bir ev yap.
Ya videoyu durdur da insanları bekletme.
2 dakika yani işte 2 katlı ediyorum.
Bak videoyu durdur da insanları bekletme yani.
Şimdi evet oyuna girdik. Oynayalım hemen. Neydi? Akın abinin dünyasıydı tabii ki de.
Ya nasıl ya?
Dünyası. Evet, bu eşya sesi yanımdaki kişiden geliyor. Akın abiden yani. Şimdi oyuna girmesini bekleyelim.
Doğru düzgün patlatın ya.
Daha oyuna bile girmedi ki. Ki. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Oyunumuzda her yeri kapatmıştık. Yani şimdi içini yapacağız artık. İçini yapmak için en sevdiğim yeşili alıyor. Ne? Yeşil yatak. Burada açık yeşil yatak. Tamam. Şimdi bu yatak. Ha doğru. Oldu. Şunu alacağım. Şunu. Şunu. Ay dur. Yanlış yaptık. Ve şimdi başka ne yapacaktık? Aa doğru, şunu alacağız. O diyor bu masasını alacağız. Eşya çarşısı değil mi? Tuval. Tuval böyle miydi? Oo. Güzel oldu benimki. Şöyle şöyle şuraya. Evet, yatak. Yeşil yatağı şöyle dizelim şuraya. 1, 1, 1, 1. 5 tane yatak değil mi? 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Eşya yapma masasını da 5 tane yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. Kitaptan kaç yapacak? Bunu çok yapmalıyız. Şimdi şuraya şöyle koy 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 koy. Üstüne koy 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 koy. Şuraya kadar getirmeliyiz o zaman şunu. Öbür yanlış yaptık. Şöyle. Ya yine yanlış yapıyorum ya. Yanlış tamam oldu. Tamam, şimdi sandıklarımızı çok yapmalıyız. Sandıklar çok şey. Şöyle. Ay dur ya, hayır hayır hayır. Şöyle. Ya of be. Bu ne böyle?
4 sandık ve 5. 5 tane büyük sandık oldu. Çuvalı dizmiştik değil mi? Şuraya da bir tane yapayım. Sonra diziyor mu? Tamam. Evin içi bitmiş sayılır. Sayılır ama. Şöyle zırh açkışını alacağız. Buradan. Dur, yanlış yaptım. Açayım, açayım. Bunu da açayım. Bunu da açayım. Bunu alacağız. Şunu alacağız. Üçten baş. Bu, şu, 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 şu. Ayakkabılar kaldı. Bu ve bu. Kılıçları aldığımıza göre şimdi de zırh açkışını açacağız.
Ay kaybedemeyiz ya.
Kadar doğru yalan. Sen unutmuştum. Hemen ilkini yapalım biz şimdi. Şöyle koyalım bir tanesini oraya. Bir tanesini şuraya koyalım. Bir tanesi de şurada olsun. Bunun üstüne altın kılıcı kullan diyeceğiz. Elmas bunları kullan. Altın miğfer diyor ya. Kullan bunu. Bunu kullan. Hayır. Altın kılıcı al. Kullan. Madem altın kılıçlısın. Miğferin altın. Bu altın.
Sonunda be.
Bu altın. Şimdi. Ve altın botlar. Oldu işte. Sana da elmas. Elmas olacaksın sen. Donunu da unutmayalım. Şuraya koyalım hemen şunun da. Botları aldık koyduk. Ha doğru. Altın yapacağız şimdi bu adamda. Hayır. Altın miğfer. Kullan. Bu. Bacakları kaldı. Bacaklarını da yapalım. Başka koymuş muyduk bir yere? Yapılmış, yapılmış, yapılmış. Ama şimdi evin kapısını yapmalıyız. Evin kapısı çok olduğumuz için şöyle bir yer açalım. Doğru ya. Evet. Bunlarla olmadığı için. Aç, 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 Şap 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 şap. Oldu. 6 dakika olduğu için 10 dakika olacaktı. Tamam. Şimdi ev oldu. Ama bir şey kaldı. Evin buraları kaldı. Ama onları da sonra yaparız. Ve şimdi biz kendi evimize gelelim. Ya bir de evimize hatırlattım mı bilmiyorum ama bu bak. Hepsi birden atıyor. Ben bunu evinin korumasını yaptım. Bir de evin koruması şurada iki köpek var. Saldırayım size abi. Gelin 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 gelin. Ve şöyle içine çok sığmadığı için şöyle. Niye yukarı çıkıyor fazla ya? Aşağıda duruyor. Evet açtı. Şuradan çıkacaktık. Başkaca. Şaka. Şimdi gene geçelim. Evet, doğru evet şimdi size bir tane deney gösterecektim. Bir şey diyorum ya. Bir deney göstereceğim. Şurada bir şey var. Şey var. Bir şey diyorum. Şey değil. Bir de karıştırdık her şeyi ya. Ha şurada. Benim şeyde. Redstone tozuydu. Bir suydu. Ay şalter. Şuraya da şöyle şu yapacaktık. Yanlış şey yapacağım sandım ben. Kusura bakmayın. Kapağını yapacağız bir de. Kapak almak için şuraya gireceğiz. Şuraya gireceğiz. İneceğim. Şurada, şurada, şurada. Meşe tuzak kapısı, meşe tuzak kapısı, meşe, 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 meşe. Kıralım bir iki dakika. Evet, bunu açıyoruz. Bakın açıldı. Yanlış açıldı, dur, yanlış açıldı. Bak, şimdi gece yapacak bunu olmaz. 9 dakika oldu, bir video yaptım şimdi.
Gideceğim böyle. Portala benzedim. Oğlum. Evren diye birisi vardı. Ona bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Böyle oluyor. Değişik şeyler oluyor duvara. Bakın. Gibi bir şeyler oluyor. Böyle gittiğimde, böyle gittiğimde bir şeyler oluyor. Geliyor. Geri gidiyorum, bir şeyler oluyor. Geri gidiyorum, bir şeyler oluyor. Ve oldu.
Aynen. Ten.
Arkadaşlar artık videomuzun sonundayız. Ve bye bye.